Herkese selamlar. Güzel Türkiye'nin güzel insanları, güzel ülkemin harika insanları. Bugün sizlerle beraber gerçekten benim artık burama gelmişti. Ben bu videoyu çekmesem olmazdı. Açık ve netle söylüyorum. Yani Stake dünyada bir devrim yarattı. Bunu kabul edelim. Stake nokta com bet alanında, gambling alanında Türkiye'de de dünyada da devrim yarattı. Neden diyeceksiniz? Hemen nedenlerini açıklayacağım. Sadece kripto ile alım satım yapılabilen ve aynı zamanda borsa niteliği gösteren Stake nokta com kumarhane alanında, yani slotlar alanında ve canlı kasinoda gerçekten Türkiye'deki firmalara bin basar. Ve Türkiye'den oyuncu kabul ediyorlar. Bakın bunun altını çiziyorum. Türk olmanız orada oynamanızı engel değil. Burada bir sorun yaşadığınızda uluslararası mahkemeye gidebiliyorsunuz. Yani size adamlar sorun yaşatamıyorlar. Geliyorsunuz. Ya şu sağlayıcılara bir bakar mısınız? Aşık oldum ya. Aşık oldum. Bitmiyor arkadaşlar. O kadar çok sağlayıcı var ki ve çalışıyorlar. Aman okuyayım. Özür dilerim. Küfür ettim ufak bir. Ama arkadaşlar çalışıyorlar ya. Ya E L K. Bakın E L K benim en sevdiğim sağlayıcılardan biri. Normal Türkiye'yi kapattı adamlar. Firmaları lekeleniyor diye Türk firmalarına E L K kapandı. Böyle bir şey olabilir mi? Bakın Türkiye'de nasıl bir dolandırıcılık sistemi olduğunu artık anlayın. Stake nokta com bunun üzerine duruyor. Paranızı ödememezlik yapmıyor ve slot alanında size inanılmaz derecede artılar, avantajlar sağlıyor. E L K çalışıyor ya. Onun yanı sıra arkadaşlar E L K dışında Türkiye'nin ve dünyanın bugün en önemli sağlayıcılarının hepsi burada. Hexav, No Limit, Playing Go, Push Gaming, Relax Gaming, E L K, Avatar, Gamomat, Gamomat ya, NetEnt, B T G, Quickspin, Pragmatic Play hepsi mevcut. Canlı kasinoda da bu durum bu şekilde arkadaşlar. Yani canlı kasinoda da Evolution'dan tutun diğer sağlayıcıların hepsi hizmet veriyor. Çok harika bir olay gerçekten. Ve tasarımı mu- muhteşem ötesi. Ve çok fazla insan oynadığı için sizin de şansınız çok yüksek. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Genel olarak Stake'in kasinosundan bu şekilde bahsettik. Videoma like atmayı unutmayın. Aşağı yoruma Stake'in girişini bırakıyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın arkadaşlar.